Dönüşebilir. İklim değişikliğinin gıda güvenliğine etkilerinin ayrıntıları Ahmet Çakıcı'nın hazırladığı dosya haberde geliyor şimdi ekranlarınıza.
Yaşamın her alanını etkileyen iklim değişikliği giderek daha fazla hissediliyor. İklim kaynaklı yeni bir felaket daha kapıda. Gıda krizini tetikleyen sorun milyarlarca kişiyi temel gıda ürünlerinden mahrum bırakabilir.
bin dokuz yüz bir ila iki bin on yılları arasında sıfır nokta seksen dokuz derecelik bir sıcaklık artışı olmuştur. İnsan kaynaklı küresel ısınmaya bağlı sıcaklık artışı ise bir nokta on dört santigrat derecedir. bin dokuz yüz seksen üç ile iki bin on iki yılları arasında son bin dört yüz yılın en sıcak otuz yılı yaşanmıştır. Eğer sıcaklık iki derece artar ise bakliyatların üretiminde yüzde on ila yüzde yirmi arasında bir azalma olacağı tahmin edilmektedir.
İklim değişikliği özellikle mısır, pirinç, buğday gibi ürünleri tehdit ediyor. Tarım alanları insan için yaşamın ta kendisi aslında. Tahıllar ekmekten bulgura kadar pek çok önemli gıdanın ham maddesi. İklim değişikliğinden kaynaklanan gıda krizi bu ürünlerin sofralara ulaşma sürecindeki tüm aşamaları etkiliyor. Uluslararası araştırmalara göre tarım ürünlerinin hem miktarı hem de kalitesinde düşüş olabilir.
E şöyle söyleyeyim, iki bin sekiz yılına, iki bin seksen yılına kadar iklim değişikliğinin tarımsal, e, üretimde yüzde üç nokta iki bir azalma oluşturacağı tahmin edilmektedir. Artık tarım ara-, alanları çok iyi, e, artırılamıyor. Verimliliğin artırılması, gıda kayıplarının engellenmesi çok önemli.
Hayvancılık sektörü de iklim değişikliği tehlikesiyle karşı karşıya. Yem kalitesindeki düşüş, bulaşıcı hayvan hastalıkları gibi sebepler kırmızı etin sofradaki yerini etkileyebilir. Besin kaynakları tüm dünya için alarm veriyor. İklim krizi yalnızca karada değil denizlerde de gıda güvenliği açısından tehlike oluşturuyor. Deniz ürünleri kıyı bölgelerinde yaşayan dünya nüfusu için neredeyse tek protein kaynağı. Deniz ekosistemindeki asitlenme bu ürünlerde geri dönülmez bir azalmaya yol açabilir. Bugün kolay erişilebilen tüm bu gıdaların gelecekte bir lükse dönüşme tehlikesi var.
Tarım, gıda ve beslenme iklim değişikliğinden çok etkilenmektedir. O nedenle iklim değişikliği ile ilgili küresel ülke bazında çalışmalar hiç geciktirilmeksizin, e, sürekli olarak yapılmalıdır, önlemler alınmalıdır.
Bugün dünyada yaklaşık iki milyar insan gıdaya ulaşmakta güçlük çekiyor. Küresel iklim değişikliği ve kuraklığın bu tabloyu daha da kötüleştirmesinden endişe ediliyor.